Yarın hayatımın en önemli günü. Mutlu olmam lazım ama herkesin önünde küçük düşeceğim. Yarın bunları giymek zorundayım. Bunlarla daha kısa görüneceğim.
Saatini ayarlayıp zamanı bir saat geriye sar. Bundan sonra hayatın çok zor olacak. Daima geriden gideceksin. Bu anın tadını çıkar.
Çok doğru.
<laughs>
Dakikaları kekeleyerek sayarsın. Çok, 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 çok yavaş. <laughs> Birbirleri için mükemmel bir çift. Biri ufak, diğeri de...
Hayatıma girmediği halde şimdiden benimle alay etmeye başladı. Nasıl bir belaya bulaştım?
Ufaklık, baksana.
Hmm.
Bence bir daha düşün. Kekeme Thapki ile ev, ev, ev evlenmek istiyor musun? Ha?
O çeneni kapat. Sürekli aynı şeyi söyleyip duruyorsun.
Aslına bakarsan zaten geç kaldı. Zerdeçal törenin yapıldı. Onunki de. Bana sorarsan sakal tıraş ol ve saç stilini değiştir dostum. Biraz daha yakışıklı görünürsün benim kısa arkadaşıma.
O çeneni kapatmazsan seni burada bırakırım.
Tamam, o kadar kızma, sakin ol, tamam mı?
Hadi atla.
Tamam, dur. Dur biraz, tamam. A ah.
Ah.
Beni bırakıp gideceğini söylemiştin. Gördün mü? Sen burada mahsur kaldın.
Zaten çok geç kaldık. Şimdi de bu çıktı.
Hemen paniğe kapılma, çalışır. Oh, oh, hadi.
Hadi, hadi.
Hadi gidelim, hadi. Hadi, yürü, hadi. Hadi devam et. Tanrım yine mi? Ah, olamaz, işe bak. Ah, çok kötü oldu bu.
Hadi.
Ah, ah.
Bu neden çalışmıyor?
Bundan sonra hayatında her şey aksayacak dostum. Hem karın tekliyor hem de motorun. Buna alışsan iyi olur.
Thapki kızım, hazır mısın canım? Zamanımız azaldı.
Ne oldu anne? Büyülenmiş gibisin, öyle değil mi?
Muhteşem görünüyorsun. Sana nazar değmesin.
Onu ben giydirdim anne. Ben de bir övgüyü hak ettim.
Onu aşağı getir ha.
Evet.
Hazırlan.
Hadi abla. Bir fotoğrafını çekmeliyiz hadi. Gülümse. Tamam, şimdi ellerini göster. Güzel kınaları çekelim bence. Mükemmel.
Göstersene.
Eniştem şimdi bu fotoğrafı görmeli.
Hayır Aditi.
Üzgünüm. Gönderdim. <laughs> Çok güzel bir fotoğraf oldu bak.
Hoş geldin Diwakar. Hadi otur. Affedersin. E, işte.
Hadi elini çabuk tut. Motosikletimden dolayı biraz geç kaldım.
E, neden endişe ediyorsun ki? Elim hızlıdır bilirsin. Bu bıyıklarına ne yapmamı istersin?
Onlara dokunayım deme. Tanrı'nın lütfu.
Müstakbel eşin değil mi?
Hı hı.
Çok güzelmiş. Aa, bakabilir miyim? Vay canına, çok güzelmiş. Aa, baksana.
Çok güzelmiş Diwakar, çok şanslısın.
Hey, ben de görebilir miyim?
Evet, sen de bak. Bu müşterim Diwakar. Kendisi bugün evleniyor.
Bu kız çok güzel. Onu nereden buldun?
O da Tanrı'nın lütfu.
<laughs>
Alo?
Alo enişte, sürprizimizi beğendin mi? Thapki fotoğrafta çok güzel çıktı değil mi?
Aa, evet.
Dinle enişte. Sana bir sürprizimiz daha var. Evlenmeden önce Thapki ile son kez konuşma fırsatın olacak.
Aa, hayır hayır ben...
Diwakar hatta.
Aditi, o, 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 onunla ne konuşacağım?
Hadi. Bu evlenmeden önce son şansın. Romantizm. Onunla konuş hadi.
A, alo?
Alo?
Aa, aa, hadi söyle.
Şey, aslında ben sana t- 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 teşekkür etmek istedim.
Peki niçin?
Benim hayatıma...
Gir, gir, gir ne? Hadi söylesene.
Evet, benim ha- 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 hayatıma girdiğin için.
Bunu kaç kez söyleyeceksin? Dün gece de aynı mesajı atmıştın.
Evet, aslında ben sana Bir, bir, bir kez daha teşekkür etmek istedim. Sana ve, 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 ve ailene, sana ve ailene, b, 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 beni ve ailemi düşündüğün i, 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 için.
Aileme. Biraz daha hızlı söyle. Bütün gün seni bekleyecek değilim. Neden bana öyle bakıyorsun? Tıraşa devam etsene.
Af, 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 affedersin, ben, ben sadece a, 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 ailemle çok ilgilendiğini söylüyordum. A, a, s, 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 sen iyi birisin Diwakar. Hayatıma girdiğin için çok şanslıyım.
Öfkeyle kafanı çevirdiğin için bıyığın kesildi. Merak etme, yine uzar Diwakar.
Abla, Diwakar ne dedi?
B- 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 bağlantı kesildi.
Bana ver, onu bir daha arayayım.
Aditi, Aditi, onu rahatsız etmeyelim.
Bak sen, Diwakar için endişe ediyorsun ha? Buraya gelsin de gör. Onun başını öyle ağrıtacağım ki düğünden çok beni hatırlayacak.
Düğün.
Geldin mi? Tamam, bana ver.
Hadi ama birlikte dans edelim.
Hayır Aditi, şimdi olmaz.
Ama bu düğünden önce senin son dansın olacak. Ayrıca düğüne gelen konuklar senin için dans edecekler. Hadi eğlenceli olacak ama hadi lütfen, hadi.
Lütfen abla. Neden bırakıp yerine oturdun?
Hayır Aditi. Bunu bir an önce okumam gerekiyor.
Kızlar, kızlar, müziği durdurun. Lütfen biraz durun arkadaşlar, hadi.
Aditi, müziği neden durdurdun?
Bir saniye anneciğim. Anne, baba, saygıdeğer bayanlar ve baylar. Şimdi güzel gelinimiz Thapki, ki kardeşim olur, size bizim için yazdığı bir şey okuyacak. Aslında son birkaç gündür yazdıklarını ezberlemeye çalışıyor. Hadi Thapki oku artık, hadi.
Hayır, şimdi olmaz.
E şimdi olmazsa ne zaman? Düğün, nikah ve ardından da dünya evi. Şimdi okumazsan ne zaman okuyacaksın? Anladım. Önce damadın evine gideceksin, sonra okuyacaksın. <laughs> Hadi ama. Lütfen onu alkışlayın ve hoş geldin deyin. O burada konuk. Birkaç saat sonra gidecek. Yarından itibaren evimizde olmayacaksın. Bizi terk edeceksin. Anneni, babanı, bizi, kardeşlerini. Yeni bir eve gideceksin. Bu hepimiz için ablamın bir sürprizi. Bizden ayrılmadan önce. Hadi oku.
Şu anda hepiniz gülümsüyorsunuz.
Ama ben gü- gü- güzel kalplerinizin üzüldüğünü biliyorum. Çünkü bugün bu evi bırakıp uzaklara gideceğim. Size çok şey söylemek istiyorum. Sizin için son birkaç günde çok şey yazdım. Öncelikle ba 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 ba
Thapki,
Hayır kızım.
ağlama artık.
O gözyaşlarını sil. Hadi artık ağlama.
Hayır kızım, artık ağlama.
Tamam. Kızım, bunlar mutlu anlar. Bu yüzden ağlama kızım. Hadi bana bak. Aslında konuşmadan çok şey söyledin sen. Lütfen üzülme.
Çok doğru. Her şeyi anladık. Bizi çok sevdiğini biliyoruz abla. Artık ağlama lütfen.
Sakin ol kızım, sakin ol.
Anne, artık tören başlasın. Hadi ama müzik başlasın.
Bol şans getirmesi için de zerdeçal sür.
Baba, iki yanak.
Hmm.
Baba, iki yanak.
<laughs> Hmm. Bum. <laughs> Kızım, zaman seni hiç değiştirmedi. Çocukluğundaki gibisin.
Her zaman öyle kalacağım baba.
Hey, ikinizin sohbeti bittiyse diğerlerine de biraz şans verin.
Çok haklısın anne.
Tamam, inkar edemem. Sıra kimde? Gel bakalım.
Saatlerdir bekliyorum. Bütün mutluluklar seninle olsun. <laughs>
Hadi sıra sende.
Aa. Aa!
Yaptığına bak anne.
Festivallere hiç katılmazdın. Bugün katlanmak zorundasın.
Hayır, buraya gel kızım. Tamam.
Ama anne...
Tamam bir saniye. Anne, baba, kardeşim arıyor.
Varun mu arıyor?
Alo? Evet kardeşim. Hemen bilgisayarı açıyorum hemen.
Hadi.
Tamam, tamam. <laughs> Anne, baba. Hemen buraya gelin. Abla.
Oğlum, nasılsın bakalım?
Ben iyiyim baba. Siz nasılsınız?
Oğlum, biraz zayıflamış gibisin.
Anne, her zaman zayıfladığımı söylersin. Ama bu sefer sanki sen de biraz zayıflamış gibisin.
Kızını evlendiriyor oğlum, bu çok normal tabii.
Yeter.
<laughs>
Ama bizim Thapki nerede?
Aa, bir saniye.
Nasılsın kardeşim?
Burada sevgili kız kardeşin. <laughs>
Sana her zaman bunu söylerdim. Düğününü benim planlayacağımı. Ama baksana, senden ne kadar uzaktayım Thapki.
Sorun değil kardeşim. Sen orada kendine iyi bak. Burada bütün aile benim yanımda.
Varun orada olmasına rağmen yanımızda gibi. Kardeşine mutluluk diliyor.
Her zaman mutlu ol.
Hoşça kal kardeşim.
Hoşça kal kardeşim.
Aman tanrım!
Ne oldu?
Aman dikkat et.
Zerdeçal yere düşseydi büyük uğursuzluk getirirdi.
Sorun yok buna. Her şey güzel olacak.
Abla, Diwakar'ı göremiyorum.
Şapşal şey, baksana orada.
Ee, yüzünü göremiyorum demek istedim.
O tahttan indiği zaman yüzünü rahatça görebileceksin, tamam mı?
Hı?
Anne! Anne!
Hey Sancu, çelengi al.
Ne oldu?
Seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum.
İn oradan öyle konuşalım. Hadi.
Beni dinle anne.
Hadi. Hoş geldiniz efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Bay Mişra, damat nerede? Oğlum, hoş geldin. Hadi. Hadi. Ha, bir dakika. Şup oğlum. Ha, şup. Bir iskemle getir oğlum.
Tamam baba.
Biraz bekle, getiriyor. Hadi oğlum. Dikkat et. Tamam. Gel hadi, güzel. Hadi gel.
Yavaş ol bakalım. Bu acelen ne? Önce şu güzel yüzünü görelim, sonra içeri girersin.
Hadi Diwakar, bize yüzünü göster.
Gelinin duvağını açmak istiyorsan önce kendi duvağını açmalısın. Tamam mı? <laughs>
Enişte hadi. Bu işe yaramaz. Seni bu şekilde içeri almazlar. Ablamın yanına gitmenin tek yolu bu. Bize yüzünü göstermelisin enişte. Aman Tanrım.
Abla çok tuhaf görünüyor.
Şşş.
Şşt, sus bakayım. Aa, enişte çok yakışıklı görünüyorsun. Aslında bu şekilde daha da gençleşmiş değil mi?
Hadi, hadi artık içeri girelim. Bu kadar eğlence yeter. Hadi içeri girelim efendim. Lütfen.
Hadi oğlum, hadi.
Hadi enişte.
Buyurun.
Tamam.
Buyurun.